Ayda Rüzgar göreceksiniz oyun siz. Hemen şu çukuru yavya doydurayım. Evet işte tamamdır, işte tuzağıma düşecekler. Harika bir tuzak hazırladım, göreceksiniz oyun siz. Şuraya da saklandım mı tamamdır.
Söylüyorum sana Arda, bu sene kesin Fenerbahçe şampiyon. Evet, Fenerbahçe şampiyon olacak.
Ya ne Fenerbahçe'si, asıl şampiyon Beşiktaş. Lan bir dakika, bu da ne böyle? Lan burada lavın ne işi var?
Olamaz, lav boruları falan mı patladı acaba ya?
Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Arkadaşlar burada ne oluyor olabilir? Fikri olan varsa yorumlara yazmayı sakın unutmasın. Eğer tehlikedeysek bunu bize söyleyin. Ve videoyu beğenip abone olmayı da sakın unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz bildirim bize o kadar çabuk gelir.
Etrafta da kimse gözükmüyor ama.
Evet bakayım siz şimdi görürsünüz, mahvettim oyum sizi. Hemen şöyle yavaştan yaklaşayım. Evet ne olduğunu hala daha çözemediler. Şimdi sizi yavaşlatacağım. Hop güle güle bakayım sana. Hop sana da güle güle.
Hayır.
İşte bu kadar. Hadi bakayım ben kaçıyorum.
Hayır olamaz, hayır anneciğim. Bir dakika be, ben yanmıyorum ya.
Evet ya nedense ben ne yapmıyorum. Bu da ne böyle? Hadi Rüzgar çıkalım şuradan. Bu, bu fakir lav, gerçek lav değil bu. Gel buraya sana diyorum. Hadi çabuk bir önce gel. Evet işte böyle. Allah Allah, biri bizi şakalamaya mı çalıştı? Kim yaptı gördün mü sen?
Hayır ya, kimseyi görmedim. Birdenbire arkadan biri patlattı bir tane, hiçbir şey anlamadım ya.
Merak etme. Bunu kim yaptıysa bulacağız ve onu cezalandıracağız. Böyle şaka mı olur ya? İnsan kalpten gider. Yürü Rüzgar, gidiyoruz. Yapılacak bir görevimiz var. Çabuk Rüzgar bu taraftan.
Beni de bekle artık, beni de bekle. He? Bu, bu Kerem komiser. Merhaba Kerem komiser.
Çocuklar iyi misiniz? Nereye gidiyorsunuz böyle? Niye bana öyle dik dik bakıyorsunuz? Siz bir şey mi kızdınız? Şehirde tuzakçı biri var Kerem komiser.
Evet, sağ sola tehlikeli tehlikeli tuzaklar kuruyor. Onu arıyoruz.
Ne? Nasıl yani tehlikeli tuzaklar? Çabuk bana onu gösterin. Şehirdekiler için çok tehlikeli olabilir bu.
Evet Kerem komiser, çok haklısın. Hadi bizi takip et, sana orayı gösterelim bir an önce. Koş Arda, hadi bakalım.
Bu taraftan Kerem komiser. Evet tam buradan koş çabuk koş. Bak gördün mü? Tam, işte tam burası. Bir dakika Rüzgar, burada bir şey yok.
Ne, ne nasıl yani, ama tam buradaydı.
Ben burada tuzak falan göremiyorum. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Hayır Kerem komiser tam buradaydı. Evet burada lavlar vardı. Bizi içine attı. Bir arkadan geldi vurdu. İkinize de hiç yakıştıramadım tamam mı? Onca işimin gücümün arasında sizin yanınıza geliyorum bile. Size de artık güvenim kalmadı. Ne haliniz varsa görün. Allah Allah ya, ben işimi gücümü bırakıyorum. Bunlar bana şaka yapma derdinde arkadaşlar. Neymiş lavlı tuzakmış neden bilmem neymiş de. Beni oyalayıp duruyorlar ya. Of Rüzgar nasıl oldu bu, nasıl oldu?
Bilmiyorum Arda, ama çok büyük bir oyunun içindeyiz.
Duyun sersemler, daha bitmedi. Göstereceğim size gününüzü. Beni babama yakayatabileceğinizi mi sandınız he? Evet bu tarafa bakmıyorlar. Şimdi bir önce dikkatlerini dağıtmam lazım. <laughs> O ya o yanın nasıl kapandığını düşünüyorlar. Hemen şu bombayı Atayım hop. İşte böyle tamamdır.
Bunu kimin yaptığını? He, ne oluyor lan, ne oluyor, o da ne?
Oha, biri bomba attı. İşte böyle dikkatli attım suya benim. Evet bakayım hop şöyle gidiyoruz hop. Güle güle sana hop. Sana da güle güle tamamdır. Hemen kaçayım buradan bir an önce.
Arda yine tuzağa düştük, inanamıyorum.
Arkadaşlar kim bu, yine arkadan yumruğu yedik ya of. Bu kadar yeter Rüzgar. Artık sabrım taştı. Onu bir an önce bulup mahvedeceğiz. Buraya kadar. Bu onun kurduğu son tuzak olacak. Anladın mı beni Rüzgar?
Umarım öyledir, yoksa daha fazla dayanamayacağız, hastanelik olacağız.
Yürü çabuk ayağa kalk. Ben hastanelik olmayacağım ama onu bir hastanelik edeceğim. Yürü Rüzgar. Evet abi ablalay, şimdi var ya harika bir fikrim var. Onya'yı var ya tuzak manyağı yapacağım. Evet göreceksiniz, harika fikirdeyim var. Ama ayağımız da kaysın, sakın Onya'ya söylemeyin. Şimdi merak ediyorsunuzdur. Elimdeki tabelaya da ne diye, öyle değil mi? Neyse bakayım, hadi bir önce işe koyayım. Ha o, o ses de ne ya, ne oluyor? O, oyamaz. Ha, oyamaz aydalay. Merhaba, iyi günler, ne yapıyorsunuz bakayım?
Bebek asker, buralarda hiç şüpheli hareketler yapan birini gördün mü?
Ee, şey ben öyle birini görmedim maalesef, üzgünüm. Tamam, görürsen hemen bize haber veriyorsun, anlaşıldı mı? Şey merak etmeyin, gördüğüm gibi size haber vereceğim. Neyse Rüzgar, bir an önce gidelim de şunu yakalayalım, acele et. Eyvahlar olsun, neredeyse yakalanıyorum ya. Tamam neyse, inşallah bunları görmemişlerdi. Hadi bir an önce gideyim, harika fikirdeyim var. Yürü Rüzgar bu taraftan, çabuk acele et bu taraftan. Hadi bakalım. Ha? O da neydi öyle? Bunu gördün mü? Burada bir tabela var.
Ne yazıyor ya orada? Beni mi arıyorsunuz?
Yoksa bu bize tuzak kuran kişi mi? Bak burada da bir ok var. Apartmanı gösteriyor. Evet, şimdi onunla yüzleşme zamanı.
Ondan korkmuyoruz. Hadi Arda, başarabiliriz.
Bak bir de bizimle dalga geçiyor. Gülücükler atıyor. Ulan seni bir yakalayayım görürsün sen. Hadi gel Rüzgar, bir an önce girelim. Ha? Yükseklerde dolaşırım mı? Bu da ne demek?
Anlamadım ki. Üst katlarda herhalde.
Evet doğru. Arkadaşlar onu bulmamıza çok az kaldı. Hadi bakalım üst katlara doğru çıkıyoruz. Burada kimse gözükmüyor. Yine bizi kandırıyor olmasın? Rüzgar neredesin?
Hemen arkandayım, arkanı kollayacağım.
Tamamdır. Biraz daha yukarı çıkalım hemen o zaman. Evet arkadaşlar. Ha? Daha yükseklerde mi? Yok yok, bu bizimle iyice dalga geçiyor. Onu bir yakalayayım da olduğuna pişman edeceğim. Neredesin lan? Ha, burada bir şey yok. Evet hemen buraya da çıkıyoruz. Burada da bir şey yok. Olamaz. Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? Ha? Çatı katı demek istemiştim mi? Oo, arkadaşlar bu bizimle gitgide daha çok dalga geçiyor. Ben artık çok ama çok sinirlendim.
Rüzgar sakin ol. O da bizi sinirlendirmeye çalışıyor. Çünkü sinirlenince hata yapıyoruz.
Umrumda bile değil. Bulacağım onu. Neredesin lan, nerede? Demek çatıdasın. Yedim oğlum seni. Şimdi yedim seni. Nereye kayboldun lan? Nereye kayboldun? Ha? Burada kimse Yok. Seni korkak seni. Nereye kayboldun?
Arda sakin ol, yavaşla yavaşla. Heh, işte buradasın. İyi misin, iyi misin?
İyiyim. Sersem bizi yine kandırdı. Bizimle dalga geçtiğini sanıyor.
Boş ver. Hadi gidelim buradan, boş ver.
Hayır gitmeyeceğiz. Buradan şehrin her tarafını görebiliyoruz. Onu daha rahat bulabiliriz.
Of Arda ya, başımıza iş alacağız.
Evet sersem yay tabaya da ne yazdıysam hepsini yaptılar. Yine tuzağıma düştü ya. Yedim onları. Hadi bakayım bakayım nerede ya? Hemen şöyle gideyim. Hop. İşte tam tahmin ettiğim gibi şimdi görürsünüz oyum siz. Hemen şöyle gidiyoruz ve... Güle güle sersem yay, sana da güle güle. Ben kazandım abi ablalay, ben kazandım. Evet Rüzgar, sonunda hastanelik olduk.
Yani onuncu kattan düşünce mecbur hastanelik oluyorsun.
Sen haklıydın. Öfkeme yenik düştüm. Bu yüzden yine tuzağa düştük.
Zaten ne zaman beni dinledin ki Arda ya?
Çok şanslıydınız çocuklar. Daha kötü şeyler de olabilirdi. Ama şimdilik bütün kemikleriniz kırıldı sadece. Bundan sonra hiç hareket etmeden yatmalısınız. Zaten isteseniz de yatamazsınız. <laughs> E, Neyse komik değildi, tamam.
Of ya, doktor bey bile kafayı yemiş. Ayda Rüzgar, geçmiş olsun geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun, bakın size böyle bir tane çiçek aldım, hop işte burada.
Sağ ol bebek asker, sağ ol.
Neyse bakayım ben gidiyorum, kendinize çok iyi bakın. Umarım en kısa sürede iyileşirsiniz. Ben de tuzaklar koyayım, hoşça kalın. Tamamdır abi ablalay. Sonuçta bunun kazananı ben oldum. Helal olsun bu bebek askere. Gerçekten helal olsun. Bizi hiç yalnız bırakmıyor ha.
Evet ya gerçekten. Bir dakika. Arda, hayır olamaz.
Ne oldu lan Rüzgar?
Hatırlıyor musun? Bebek askerle karşılaştığımızda elinde tabelalar vardı.
Evet ne olmuş? Hı? Hayır. Yani binadaki tabelalarla aynıydı. Bizi tuzağa düşüren hep gözümüzün önündeymiş.
Aa, ulan hareket bile edemiyorum, göstereceğim sana. Of arkadaşlar, buradan bir kalkalım, o bebek askere gününü göstereceğiz. Şu anda hareket bile edemiyoruz. Neyse bakalım. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. İntikamımız çok kötü olacak. Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın, güle güle.
Oğlum neredesin ya? Oğlum nereye kayboldun oğlum? Kerem, Kerem komiser oğlum yok. Kerem çabuk kalk, oğlumu bulamıyorum. Gitmiş, nerede olabilir bu? Kerem oğlumuzu bulamıyorum, uyanman lazım. Kerem nerede Çocuk nerede? Kerem sana diyorum Kerem uyansana. Oğlumuz yok ortalıkta.
Ya ne oluyor ne? Oğlumuz mu yok? Oğlumuz nasıl yok ya? Nereye gitti hanım? Nereye gitti hanım oğlumuz? Nereye gitmiş olabilir? Allah Allah. Parka baktın mı? Okula gittin mi? Okulda olabilir.
Ne, ne okulu Kerem ya? Bugün günlerden pazar. Dışarı çıktım. Parkta oynuyordu yok. Okula gitmiş olamaz. Arkadaşlarını aradım. Onlarla da birlikte değil. Nereye gitmiş olabilir bu çocuk? Çok merak ediyorum. Çok korkuyorum. Çok.
Hanım, hanım. Ben galiba biliyorum ne olduğunu. Hain mafya oğlumuzu kaçırmış olabilir. Geçen beni telefonla tehdit etmişti. O yapmış olabilir hanım.
Ne demek ya? Ne demek mafya kaçırmış olabilir oğlumuzu ya? <laughs> Oğlumu kurtar Kerem. <laughs>
Sen merak etme hanım, sen merak etme. O mafyadan oğlumu alacağım ben. Oğlumu kurtaracağım. O kötü mafya gününü görecek. Tüm polisleri seferber edeceğim bu durum için. Ben gidiyorum şimdi hanım, tamam mı? Oğlumu kurtaracağım, sen merak etme. Polis merkezine gideceğim. Tüm polislere anons geçeceğim.
Ya bunlar kapıyı açık unutmuş ya. Ulan benim gibi kötü insanlar girer böyle. Bunlar bilmiyor mu? <laughs> Acaba neredeler bunlar? Kaçırdım. Haberleri yok. Kerem komisere bir tane teklif yapacağım. Kabul ederse çocuğunu kabul... Kerem komiser, Kerem komiser, kapı açık, aşağıdayım, aşağı gel.
Hayatım sen burada bekle. Ben bakacağım aşağıdaki kim, tamam mı? Bir şey olursa saklan. Ben tüm polis bir şey olursa saklan. Tüm polis arkadaşlarıma haber ver. Zengine fakire de haber ver, tamam mı?
Tamam aşkım tamam. Sen dikkat et. Oğlumu bana getir lütfen aşkım. Lütfen. <laughs>
Tamam tamam sen merak etme. Oğlumuzu getireceğim. Haydi hayatım sen de dikkat et. Ben iniyorum aşağıya. Kim gelmiş bakacağım, tamam mı? Bakalım kimmiş o? Lan göstereceğim lan size. Lan göstereceğim. Lan sen kimsin ha? Sen kimsin? Oğlumu sen mi kaçırdın? Söyle bana. Söyle bana.
Evet Kerem komiser, evet. Oğlunu ben kaçırdım. Eğer oğlunu kurtarmak istiyorsan benimle anlaşma yapacaksın ve kimseye haber vermeyeceksin.
Lan ne anlaşması oğlum? Ben polisim lan. Sizin gibi mafya bozuntularıyla anlaşma yapmam ben.
O zaman oğluna elveda de Kerem komiser. Ya anlaşmayı yaparsın ya da oğlunu bir daha asla ama asla göremezsin.
Tamam tamam söyle. Oğluma bir şey yapmayın yeter. Ne anlaşması? Ne istiyorsunuz benden?
Polis olarak Bizim mafya görevlerimizi yapacaksın. Yani sen de bir mafya polisi olacaksın Kerem komiser. Bizim adamımız olacaksın. İçeride dışarıda bize yardım edeceksin. Anlaşıldı mı?
Tamam tamam kabul ediyorum. Ne zaman nerede nasıl isterseniz ama önce oğlumu verin bana, önce oğlumu.
Oğlunu ilk görevini yaptıktan sonra vereceğiz Kerem komiser. Önce sen bir mafya ol da ondan sonra saat üçte yarış parkına gel.
Bak velet, baban geldiği zaman sakın konuşmayacağım. Eğer konuşursan babanı da seni de yaşatmayız, anladın mı?
Tamam abi, tamam abi, konuşmayacağım. Babama bir şey yapmayın. Bana da bir şey yapmayın.
Sessiz olun lan. Kerem komiser geliyor. Konuşmayı bana bırakın. Her şeyi yapacağız. Kerem komiser artık bizim adamımız. Oğluna da zarar gelmeyecek, anladınız mı? Anladık efendim, anladık.
Oğlum orada silah dayamışlar başına. Ne yapmam lazım? Keşke destek çağırsaydım ya oğlumu vururlarsa? Hayır. Ben dayanamam o acıya. Ulan mafya. Ben size göstermez miyim? Şu işi bir bitireyim. Oğluma bir, bir kavuşayım. Siz göreceksiniz oğlum. Oğlum.
İyi ki kılıcımı almışım. Belki canavarlar çıkabilir karşıma. Ben gideceğim buradan. Bakayım bakalım ne var ileride. Ulan zengin amcanın midesi ne kadar enteresanmış ya. Ne kadar enteresan. Ulan zengin amcanın midesi ne kadar enteresan ya. Ne kadar enteresan. Ulan şurada kapılar var. O kapılardan bir geçeyim bakalım. Ne var ileride? Aman Allah'ım, iki kapı birden açıldı. Gidemiyorum. Aman aman tanrım, gidemiyorum bu kapıdan. Hah, hah tamam. Allah Allah. Burası ne ya? Burası ne ya? Bir sürü kapı var burada ya. Ne oluyor Allah Allah? Lan Allah, korkmaya başlıyorum ama. Ne bitmek bilmezmiş kapılar bunlar. Hih, Allah Allah. Eyvah, hala kapı var. Ya yeter ya. Kazmayla şöyle kazacağım. Uğraşamam bu kapılarla. Bunlar ne ya böyle? Aman Allah'ım, bir sürü var ya. Kazmayı boş ver. Buradan gideceğim, buradan. Bakalım ne var ileride. Zengin amca, kurtaracağım seni, merak etme. Allah Allah, bitmedi bu kapılar ya. Heh. Aman Allah'ım, burası da ne böyle? Burası... Lan burası benim okuluma benziyor. Zengin amca, okulumu yedin sen, ne yaptın? Aman Allah'ım. Squid Game. Squid Game ve ekibi orada. Beni görmesinler. Zengin amca sen beni ne yaptın ya? Hayır. Zengin amcamı kurtarmam lazım. Onların yanına gitmem lazım. Hayır, gidiyorum. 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 Ha, bu kapı. Squid Game. Squid Game, kapı açılmıyor. Heh, açıldı. Bunlar. Hayır. Merhaba. Merhaba. Merhaba Squid Game. Merhaba. Hüsamettin.
Biz de seni bekliyorduk. Zengine tuzak kurduk ve sen geldin buraya. Zengini kurtarmak istiyorsan önce bizim yarışmamızdan geçmen. Ne? Ne yarışması ya? Ne yarışması? Squid Game yarışması. Bu yanımda görmüş olduğun elemanlar var ya. Bunlar seninle oyun oynayacak. Bundan sonra zengin amcanı kurtarabilirsin. Tamam, tamam kabul ediyorum. Zengin amcamı kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapabilirim ben, merak etmeyin. O zaman başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Squid Game başlasın. Arkadaşlar, arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bana bir şey olursa bu kanala sahip çıkın, tamam mı? Videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Haydi bakalım Squid Game o zaman başlasın. Aman Allah'ım ne oluyor? Atma bir şey bana. Lan ulan ulan Hüsamettin'in tüm gücünü göreceksiniz siz. Kılıcım gelsin buraya. Lan lan gidin lan. Lan alın lan, hepiniz alın. Ölün lan, ölün lan. Ölün oğlum ölün. Al sen de tüm Squid Game'lere ölüm. Tüm Squid Game'lere ölüm. Bana bir şey yapamazsınız. Zengin amcamı kurtaracağım ben. Al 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 hepiniz alın. Sen hey sen bekle Squid Game kadın. Bekle sen de al. Yeter yeter. Tüm ordumu mahvettin. Hüsamettin. Sen bittin. Ne? Ben bittim mi? Asıl siz bittiniz oğlum siz. Sizi bitirdim lan ben. Tüm ordunu mahvettim işte. Beni serbest bırak. Sizin canınıza kıymayayım oğlum. Haklısın Hüsamettin. Haklısın. Tamam o zaman. Zengin kurtuldu. Squid Game oyunu burada bitti. Zengin artık zenginin yanına dönebilirsin. Zengin de normale dönebilir. Onaylıyorum ve kabul ediyorum. Hayır Hüsamettin. Ama bir daha karşıma gelirsen bu sefer sen biteceksin. Bunu sakın ama sakın unutma Hüsamettin. Geldiğin yere git. İlk kapıyı aç, kapat. Aç, kapat. İki kere tekrarla ve zenginin ağzından çıkacaksın tekrardan Hüsamettin. Haydi çabuk git. Ulan, ulan sizle sonra görüşeceğim. Önce şu zengin amcamı kurtarayım da size sonra hesabını sorarım ben. Haydi ben gidiyorum. Geleceğim tekrar. Geleceğim. Hepinizi gününüzü göstereceğim. Squid Game'e gösterdiğim gibi. Zengin amca, zengin amca kurtaracağım seni. Geliyorum ben zengin amca, merak etme. İlk kapı demiş değil mi? Bir, iki, bir, iki. Hayır! Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Midem bulanıyor. Midem bulanıyor. Lan ne oluyor bana? Hop zengin amca, zengin amca kurtardım seni. Zengin amca kurtardım seni zengin amca.
Artık tamamdır zengin amca. Artık tamamdır zengin amca. Normal insana döneceksin, merak etme. Lan! Ulan, ulan her şey normale dönecek mi? He? Ulan, ulan her şey normale dönecek mi Hüsamettin? Kurtuldum demek he? Kurtuldum. Evet zengin amca evet. Kurtuldun. Kurtardım seni. Hallettim. İçinden Squid Game çıktı. Squid Game'i bitirdim. Ulan teşekkür ederim Hüsamettin. Teşekkür ederim. Sen olmasan kim yapacaktı bunu bana? Ne demek zengin amca, ne demek? Evet arkadaşlar, zengin amcamı kurtardım. Sırada kimi kurtaracağım acaba? Eğer kimi kurtaracağımı öğrenmek istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın sakın. Görüşmek üzere Minecraft halkına.
Rüzgar oğlum haydi yemek hazır. Hadi git de babanı uyandır, sen de onunla birlikte gel, tamam mı?
Tamam anneciğim tamam, ben gidiyorum şimdi babamı uyandırmaya. Anneciğim gidiyorum babamı uyandırmaya, merak etme geleceğim onu uyandırayım. Baba baba kalk haydi kalk. Baba haydi uyan uyan uyan, yemek hazır, karnım çok aç, haydi gel sen de ye. Baba baba uyan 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 haydi yemek hazır, baba uyan sen uyan haydi haydi uyan uyan.
Rüzgar oğlum biraz sessiz ol tamam, uyanacağım geleceğim yemeğe.
Haydi baba haydi, annem çok aç çok aç, ben de çok açım, haydi gidelim haydi uyan hadi haydi, ben iniyorum aşağı sen de gel.
Allah'ım yardım et, çok fena başım ağrıyor, niye ağrıyor bilmiyorum, yardım et bana. Geliyorum yemeğe hanım, geliyorum.
Anneciğim babam gelecek mi şimdi, benim karnım çok aç, ben şu yumurtayı yiyeyim mi ya, yiyeyim mi ya?
Hayır oğlum bekle. Baban gelsin birlikte yiyeceğiz, bekle. Rüzgar canım oğlum, aile olmanın bir numaralı kuralı hep birlikte hareket etmektedir. Yemeği hep birlikte yersek daha güzel olur. Bak hem babanın sesi de geliyor. İner şimdi birazdan.
Doğru diyorsun anne, doğru diyorsun. Babam gelsin de birlikte başlayalım. Babam geldi, haydi başlayalım.
Canım ailem, ben sizinle bugün yemeğe katılamayacağım. Başım çok ama çok ağrıyor. Neden ağrıdığını bilmiyorum, tamam mı? Size afiyet bal şeker olsun hanım. Oğlum tamam mı? Dikkat et annene, ben ha doktora gideceğim geleceğim hemen.
Bey ne oldu bey sana ya? Ne oldu bir anda böyle başım ağrıyor diyorsun ya? Bir şeyin yoktur umarım. İstersen sana bir tane ağrı kesici vereyim, geçe, geçsin başın.
Yok hanım yok. En iyisi ben bir doktora gideyim. Randevu da aldım zaten. Doktor çözer benim işimi.
O, o zaman ben başlıyorum baba, başlıyorum. Karnım çok aç benim.
Başla oğlum başla. Tamam. Haydi ben gidiyorum şimdi, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Ben tekrardan yanınıza geleceğim. Haydi görüşürüz canım ailem benim.
Haydi oğlum ye yemeğini. Sonra babanın yanına git bakayım da hastaneye. Nesi varmış öğren sen de.
Tamam anneciğim tamam, gideyim babamın yanına. Önce şu yemeğimi yiyeyim. Om, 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 çok güzelmiş.
Of of başım çok ağrıyor, çok ağrıyor. Ha? Ulan o ses ne? O ses ne lan, yukarıdan mı geliyor, ne var lan? Lan ne oluyor?
Zengin Bey, iyi misiniz? Duyuyor musunuz beni Zengin Bey? Zengin Bey, kendinize gelin lütfen. Şu an durumu stabil. İyi iyi güzel. Bir şey yok galiba.
Ah neredeyim ben, neredeyim? Ha? Doktor bey ben neredeyim? Ne oldu bana, ne oldu?
Zengin Bey, siz hastanedesiniz. Hastaneye gelin. Hazır mısınız? Minecraft Hakan'ın şehrini ele geçireceğiz.
Ben de böyle umuyordum. Şimdi sizlere bir şeyler anlatacağım. Ona göre hareket edeceksiniz. Yoksa kafanızı kırarım lan sizin. Son üç sıra şehrin arka tarafından girecek. Diğer kalan beş sıra ise benimle birlikte şehrin ön kapısından girecek. Anladınız mı lan?
Anladık kaptan.
Ben de böyle umuyordum. Şimdi hava karartma büyüsünü yapma vakti. Tüm hava kararsın.
La hava niye karardı la birden? Ne oldu la birden böyle hava niye karardı? He? La, la kara büyücü değil mi la o? Kara büyücü ne işin var la senin burada?
Biz buradan geçeceğiz. Burası artık bizim şehrimiz olacak.
Ne diyor la sen ne diyor? Geçemeyeceksin la buradan.
Geçeceğiz dedim sana. Tüm şehre haber sal. Kara büyücü emaneti olan Minecraft şehri Hakan'ın almaya geldi de.
Hayır la hayır la. Almayacaksın la. Dur kardeşim geçme la geçme la. Dur kardeşim geçme. La ben hemen gidip Kerem komiserlere haber vereyim la. Minecraft Hakan'ı şehri hepinize söylüyorum. Kara büyücü şehre saldırıyor. Ben onu durdurdum, haberiniz olsun.
Lan kim bağırıyor Allah Allah? Ha? Lan çatıda mı bu? Ne yapıyorsun lan orada? Niye bağırıyorsun köylü polis?
Kerem komiser! Kerem komiser! Kötü büyücü geldi. Tüm şehri ele geçireceğini söyledi. Nöbet tutuyordum ben orada.
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Nasıl olabilir böyle bir şey? Tamam tamam ben halledeceğim şimdi. Sen oradan seslen herkese. Tüm şehir Minecraft Hakan'ı şehrinin girişine gitsin.
Tamam Kerem komiser tamam, söylüyorum şimdi. Duyduk duymadık demeyin. Minecraft Hakan'ı şehri size diyorum. Hemen şehrin girişine gidin. Kara büyücü orada. Çabuk çabuk.
Fakir hayatım duydun mu? Hemen hemen şehrin girişine gidelim. Kara büyücü saldıracakmış. Duydum hayatım duydum. Ama siz durun burada. Ben giderim tek başıma. Size bir şey olmasın.
Ya baba kaya, kaya büyücü geldiyse onunla ben ilgilenebileyim tek. Siz bir şey yapamazsınız ona, ben onu mahvedeyim, merak etme sen.
Evladım bana bir şey olmaz. Eğer bana bir şey olursa o zaman sen devreye girersin, sıkıntı yok. <laughs> Bu şehirde yine ben birilerine kötülük yapacağım. Acaba kime yapsam? He? Hüsamettin değil mi o? Arda'nın yanına gidiyor herhalde. O zaman buldum kime kötülük yapacağım. Büyüyü başlatalım. Arda'yı al küs, Hüsamettin'le birlikte küs. Hoca makalla makalla kalla kata kata kaybolun. İşte bu kadar.
Lan ne güzel uyuyorum ya. Harika uyuma. Lan oğlum bu ses ne ha?
Lan Ayda uyan lan Ayda uyan. Lan oğlum ne oluyor lan?
Hüsamettin'in sesi bu. Doğru ya. Biz onunla bugün havuza gidecektik, yine uyuyakalmışım ben ya. Oğlum lan ne oluyor lan lan ne oluyor?
Ulan Ayda ile havuza gidecektik ya, hala uyuyor bu çocuk herhalde. Lan uyan Ayda, uyansana lan, uyansana, nerede kaldın, uyan Ayda. Zile basayım Ayda da uyansın anasını satayım ya. Lan Ayda uyan lan Ayda uyan. Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor lan, ne oluyor?
Ay uyamaz, ne oluyor lan ne? Buradayım buradayım, neredesin sen?
Gidelim mi peşinden?
Haydi gidelim, haydi çabuk çabuk.
Aslı hayatım bugün nasıl geçti işin ya? Ulan sen göreve, göreve geldikten sonra bu şehirdeki suç oranı çok büyük bir ölçüde düştü biliyor musun ya? Biliyorum tabi biliyorum. Ha? Lan Aslı ne oluyor oğlum? Aslı ne oluyor hayatım, ne oluyor, hissediyor musun sen de? Aslı ne oluyor? Ne oluyor, deprem mi oluyor? Duydum hayatım duydum, çok korkuyorum ben de. Aslı sen şimdi burada kal hayatım, ben dışarı çıkıp bakacağım ne olduğuna. Aslı kom...
Benim karnımı mı doyuracaksın sen? Tamam tamam bırakıyorum. Zaten siz benim dişimin kavuğunu yetmezsiniz. İn lan sen de aşağı velet.
Teşekkür ederim. Aa, ne yapıyorsun, niye atıyorsun beni? Ya Dem abi beni niye attın böyle ya? Her yerim kıyıldı senin yüzünden.
Rüzgar oğlum iyi misin, iyi misin?
İyiyim herhalde Kerem komiser, iyiyim ama canım çok
Acıyor.
Lan kendi aranızda konuşmayı kesin. Şimdi beni götür bakayım yemek yeme. Am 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 karnım çok aç ya.
Haydi takip et o zaman beni.
Ama sakın evlere zarar vereyim deme. Seni mahvederim bak ona göre.
Tamam lan tamam. Hiçbir yere zarar vermeyeceğim.
Hüsamettin, dev buydu galiba. Bak bakayım sen önden oyda mı?
Tamam bakıyorum bakıyorum gel bakalım. Lan dev buyda dev buyda. Ulan lan Kerem komiser de oyda. Baksana Kerem komiser oyda. Gel lan gel buraya dev senin ağzını kıracağım. Sen rüzgarı mı düşürdün lan Allah sana Allah sana Allah lan al oğlum al oğlum. Lan bu çocuklar ne yapıyor orada? Şimdi ezilecekler. Lan bırakın lan. Lan vurmayın oğlum deve vurmayın. Gelin buraya öldürür lan sizi.
Lan gıdıklamayın lan ayağımı. Gıdıklamayın oğlum, gıdıklamayın.
Oğlum Hüsamettin buna bir şey olmuyor lan, gel gidelim hadi. Kaç kaç Hüsamettin kaç. Lan Rüzgar, Rüzgar. Lan Rüzgar konuşsana oğlum, konuşsana, ne yaptı bu, bu dev sana?
Arda, Hüsamettin çabuk buraya gelin çabuk.